Herkese günaydın. Saçlarıma ne olmuş ya? Of. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bugün Ilha Grande adasını gezeceğiz. Ama şöyle bir şey var ki size etrafı göstereyim hemen bir saniye. Aa böyle. Bildiğim bir kasaba gibi düşünebilirsiniz. Normalde bugün yağmurlu gösteriyordu. Dün de çok pis yağmur yağmıştı. Ben de bugün yağmurlu gösterdiği için saldım çayıra Mevlam kayıra dedim, yat aşağı. Yattım. on ikide uyandım. Şimdi hemen bir duş alıp sokağa çıkacağız. Size etrafı göstereceğim. Bir şeyler yaparız artık. Bakacağız duruma göre. Şipşak bir duşumuzu aldık. Saat yine çok geç oldu ya. Dünya turu boyunca erken uyanmayı bir türlü alışamadım. Sonunda çıkış yapabildik. Bak ne kadar cıvıl cıvıl ada. Gerçekten. Saat bu arada iki buçuk falan oldu. Burada Brezilya'da en sevmediğim şeylerden biri havanın erken kararması. Yani Türkiye'de hava dokuzda falan kararıyor. Bu, burada havalar hep beşte kararıyor. Ben anlamadım. Neyse. Arkadaşlar bu adada şöyle şeyler var olduğunu söyleyeyim. Bir tane şelale var öncelikle adanın içerisinde. Ada inanılmaz büyük. Ada bizim büyük adadan kırk kat daha büyük. Öyle düşünün. iki yüz neyse. Yani birim vermem size bir şey katmayacak diye düşünüyorum. Burada bir tane şelale var. Şelalenin yanı sıra böyle koylar, dalış yapabileceğiniz, tekne turu yapabileceğiniz yerler de var. Açıkçası sahiller ve dalış yerleri benim ilgimi çekmediği için oralara pek uğramayacağım. Bir tane de adanın tepe noktası var. Yaklaşık bir kilometre yükseklikte diye biliyorum. Oraya da gitmeyi düşünmüyorum. Oraya niye gitmeyi düşünmüyorum diye sorarsanız. Yaklaşık üç saat tırmanış, üç saat iniş ve zorlu bir parkur olduğunu söylüyorlar. Sırf gün batımını ya da gün doğumunu seyretmek için üç saat yürüyemem. Zaten daha yeni iyileştim. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Baş ağrım yok, bir şeyim yok. İyi uyandım. O yüzden onunla uğraşamam. Başka ne var? Bir de böyle küçük köy tarzı ve eskiden benim en çok merak ettiğim ve gitmek istediğim, bu videonun içinde görürsünüz büyük ihtimal. Burada daha öncesinde bir hapishane varmış. Ben o hapishaneyi görmek istiyorum ve hapishanenin olduğu köyde de terk edilmiş bir köy olduğu söyleniyor. Oraya gideceğiz ama ada çok büyük olduğu için ben şu an adanın diğer tarafındayım. Arka tarafına gitmek için bot taksiyle mi gidilir ya da yürünür mü onu bilmiyorum. Ona bakacağım. Adanın merkezine doğru yürürseniz zaten <clears throat> bu tarz şeyleri görürsünüz. Ne denir? Tur şirketlerini. İşte bir sürü yerler var. Buraya götürüyorlar. Hepsi birbirinin aynısı gibi aslında. En ünlü plaj Lopes Mendes e, plajı. Şöyle. Ha, ben buradayım.
Benim gitmek istediğim yer burası. Dios Rios. Buradan şöyle bir yol vardı artık bilmiyorum. Buradan böyle dolanarak mı gider, buradan mı gider? Onu tam bilmiyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi ada çok büyük. Ha bak şurada bir de yeraltı mağarası var. Çok uzak gerçi. Oraya nasıl gidilir bilmiyorum. Neyse. Onların araştırmasını yapacağım. Şimdi kahvaltı yapmam lazım. Çok acıktım. Fırın arıyorum. Burada fırın kültürü var ama dükkana bak ne kadar güzel. Milkshake mix. Biraz garip ya. Burada tatlıcı var. Şimdi şuraya bir gideyim, size manzarayı da göstereyim. Takılalım bugün beraber. Ne diyorsunuz? Burası adanın merkez tarafı. Büyük ada ya. Resmen büyük ada. Yine her yerde olduğu gibi çocuklar top oynuyor. Hava böyle çıplak gezecek kadar sıcak değil. Benim gibi, gerçi bu mont değil. Bunu giyecek kadar da soğuk değil ama esiyor. Neyse. Manzara bu. Rüzgar var. Umarım sesim duyuluyordur. Şöyle göstereyim. Nice bir adalar. Tropikal ada gibi bir vibe var. Açım ya ben, açım açım. Yemek yedikten sonra buradan böyle dümdüz gideceğiz. Ne var ne yok bilmiyorum. Beraber bakacağız ama önce yemek yememiz lazım. Kahvaltı yapmaya geldim. Ne güzel takılıyordum. İnternetim bitti ya. Oğlum internetsizlik ne kadar kötü bir şeymiş ya. Boş boş etrafa bakıyorum. Yaşlı Parkinson hastaları gibi. Pardon, Alzheimer. Böyle boş boş ufuğa doğru bakıyorum. Yani hayat bir anda anlamsızlaştı. Çok çok garip oldu. Yediklerimi göstereyim, o daha kötü. Şurada ekmek vardı. Düz ekmek yedim, dört tane şöyle küçük. Peynirli ekmek diyorlar bunlar böyle. İçi peynir bunun. Ama çok kötü tadı. Bir de burada ne olduğunu anlamadım. Havuçlu ve tarçınlı sanarak aldığım. <laughs> Yani öğünün kalitesizliğine bakar mısın ya? Victor Hugo gel de sefil gör. <laughs> Onu geçtim. Wi-Fi yok. İnternetsiz kaldım böyle. bin dokuz yüz yetmişlerdeyim sanki yani. Oraya ışınlandım. Boş boş bekliyorum. Bir de telefonla konuşuyordum. Arkadaşımla konuşuyordum. O da yarım kaldı. Şu an düşünüyordur acaba başına ne geldi diye. Şöyle bir sıkıntı var. Bu adada mobil hat yok yani. Yenilemek için umarım internetten yenileyebiliyorumdur. Yaklaşık iki üç haftada yüz yirmi gigabayt bitirdim. Çok iyi. Arkadaşlarım var burada. Ben onlara mama veriyorum. Dur. Mama vereyim onlara, bekleyin. Bu serçe burada aç kardeşim. Buna niye yemek vermiyorsunuz? Aldı bak. Diğeri de arkada. İki tanesi de şu aşağıda, görebiliyor musunuz? Ye kardeşim ye. Neyse. <laughs> İyice yaşlı oldum ya. <laughs> Şey besliyorum. Şu efsanevi tatlının tadına bakıyoruz.
Yani güzel ama bir garip bir tat da var. Tarçın var, havuç var. Kek havuçlu mu? Anlamadım. Haşhaş da olabilir. Kreması ama böyle süt reçelli gibi. Biraz garip ama yenir. Yenmeyecek tarzda değil. Ya, birazdan kıraathaneye gideceğim. Bir çayım eksik. <laughs> Böyle canlı müzik yapan abiler de var ama burada yemekler çok pahalı. Yaklaşık olarak yemekler iki yüz realden başlıyor. iki yüz real de bin iki yüz bin üç yüz lira falan. Yani bir yemeğe kırk dolar ödeyecek kadar da enayi değiliz. En azından böyle dandik bir yerde. Ya çok bir ekstrası yok aslında. Adada zaten ekstra ne, ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey. Plaj var, deniz var. Gel. Köpek korkunç duruyor lan. Ben hostele doğru gidiyorum çünkü internetim bitti. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. İnterneti bir halletmeye çalışacağım. Daha sonrasında tekrar çıkarız ya. Zaten işimiz ne, gücümüz ne. Değil mi? Karabaş. Karabaş'a bakın. Gel. Bizim köpeğin duruşa bakar mısın? Sanki böyle saldıracak gibi duruyor bana. Gel oğlum Karabaş. Akbeyaz. Bizim mahallede bu işte. Şurası bizim hostel. Oğlum her an saldıracak gibi bakıyorsun. Ben korkuyorum senden ya. Gel. Heh. Oğlum tanıyor musun beni? Gel. Kedi de var. Diğer yaşlı tabi bak sallanıyorum. Bir de şöyle uyuyayım babam gibi. Şimdi olayların üzerinden <laughs> bir iki saat falan geçti herhalde. Hiçbir şey yapmadım. Çünkü internet işini halledemedim. İnternet işini halledemeyince de bir şey yapmak gelmedi içimden. Eren'i aradım. Burada Brezilya'da hat işlemleri biraz sıkıntılı. Bir tık zor olabiliyor. Biz de hattı çok uğraşmamak adına Eren'in üzerinden almıştık. Aradım. Eren bana diyor ki orada diyor A V M yok mu diyor. Oğlum ya <laughs> Eren'in bazen böyle şeyleri oluyor. Ne A V M'si oğlum? Yani şey yok. Market yok adada. Adam bana A V M soruyor. İnterneti ayarlayamadım işte yani. Şu anda internetsizim. Bilmiyorum ne yapacağız. Eren'in de çok halledebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Eren çok iş çözebilen bir adam değil ama neyse bakacağız. Saat beş buçuk. Hava gördüğünüz üzere kararmak üzere. Gün batımı diye sahile gidiyorum ama hiçbir ümidim yok. Alın size arkadaşlar gün batımı nasıl? Muazzam değil mi? Şeye baksana havaya, olumsuzluğa. Gerçekten inanılmaz.
Yok, güneş terk etmiş burayı, baksana. Ananı avradını satayım. Çok kötü yağmur yağacakmış gibi hissediyorum. Turist bir tane abim geliyor mesela. Bunlar da bu arada bot taksiler olarak geçiyor ya da tur yapan tekne mi? Neyse artık bunların adı. Böyle bir yer. Evet. Ay. Selam verdim. Çocuğu selam <laughs> versene. Neyse arkadaşlar. Bu, bu yani. Ne, ne, nereye göstereyim ha? Ah. Burası. Hava da bok gibi şansımıza. Ben bir düşüneyim bari. İnternetim de yok. Ya. Boş boş bakacağım böyle sahile. Sahile deyince sürekli fan, fandıralı ke bak kendine ka- oğlum konuşamıyorum. Adamın adamı düşünmek bile Türkçenizi bozuyor. Kandıralı Ferdi'nin çökerken sahile şarkısı aklıma geliyor. Bak abim işiyor. Burada bu tarz şeyler çok popüler ya. Brezilya'da ki Sao Paulo'da bile, Rio'da bile sokakta çişi gelenin böyle tıra işediğini falan gördüm yani. Çok sık rastlıyorum bunlara. O yüzden şaşırmıyorum. Siz de gelirseniz şaşırmayın. Tam böyle yani her şeyin tam aksi sezonunda gelmek nasıl bir his? Yani Güney Amerika'ya ya bu tamamen benim aptallığım ve plansızlığım. Her gittiğim yer ya kış ya bir şey. Düşünmeden hareket edersen böyle mallıklarla karşılaşıyorsun. E, işin en kötüsü kıtada kaçabileceğin de bir yer kalmayınca e, mal gibi kalıyorsun. Asya'da mesela bu mallığı çok hep yapıyorum da Asya'da olduğunda sıcak bir ülkeye kaçma ihtimalin oluyordu da burada yok. Şu düştüğüm hale bak. İstanbul'da bilmem ne bir şey buhran ayı yaşanıyor. Biz burada üşüyoruz. Aslında tam tersi olması lazım. Bugün kendi yemeğimi kendim yapma kararı aldım. Yapacak bir şey yok kardeşim. Gideceğim marketten makarna alacağım. Makarna yiyeceğim. Şimdi bir markete girdim. Danone alacağım. Geçen yedim, bir tane kalmıştı markette. Başka alamamıştım. Şunu üç tane bir alayım. Çocukluğuma döndüm ya. Şunun ambalajı çok şeye benziyor. Bizim ayrana benziyor da. Buraya ait bir içki. Gua, Guaravia, Guaravita mı ne öyle bir şey diyorlar. Makarna var mı acaba ya? Makarna yapacağız dedik ama. Bir de bu Güney Amerika'da abartısız müzikler. Konuşamadım. Ha, burada makarna var. Makarna olmaz mı ya? Barilla var bir de yani düşün. Bir tane domates aldım, bir de sarımsak aldım. Bu sarımsak ne kadar tutacak çok merak ediyorum. Bir. beş lira sarımsak. Orantısız bir ses var ya.
Toplam şu an on altı, ne bileyim ya, yirmi beş mi? Bakacağız. Tane almak istiyorum da olay çıktı. Okey. Credito. Şunun fiyatını bulamadı. En son kafadan salladı. <laughs> İki kola, bir makarna, üç tane de bir domates, bir sarımsak, toplam otuz bir real, yani yüz seksen lira tuttu. Kola, en pahalılar kola, kolalardı. Kolalara sekizer real verdim kolaya. Yani elli lira vermişim bir kolaya. beş yüz milimlik. Neyse ama yüz seksen liraya karnımızı doyuracağız. Bu adada gerçekten yemekler hem pahalı hem de kısıtlı yemek yiyebileceğiniz yerler. on tane restoran ya var ya yok diyebilirim. Eli yüzü düzgün. Gerisinin hesabını siz yapın. Şurada bu arada ha işte bu tepeye ben çıkamam mıkamam dedim ya. O olay bu. Ama çok uzun sürüyor. Obrigado. <clears throat> Tur fiyatları şu an bunlar. Gidelim bari o hostelimize. Sıkıldım ya. Tabii tam şu an var ya, bunaldım buradan. Hostelde veletle top oynuyoruz. At lan topu. Merdivene vurduruyor. Çocuklar bazen çok akılsız oluyor ya. Bana bana. Hazırsanız makarna yapıyoruz. Oo, çok iyi. Şimdi hostelin şeyindeyim. Neyi burası? Mutfak. Mutfağındayım. Şunlar benim malzemem. Şu ma- makarna malzememizi alalım. Şimdi makarna yapacağım. Ondan önce bildiğim bilgileri size vereyim. Bu gitmek istediğim ve hapishanenin olduğu yer yürüme bir saat, bir buçuk saat falanmış. Yürüme gideceğim. Bildiğin ormanlığın içerisinden geçe geçe zor yollardan geçeceğim. Ve oraya ulaşacağım. Yarın erken kalkıp oraya gitmeyi ve daha sonrasında onun yanındaki beach'e. Neyse, ben makarna yapıyorum şimdi. Makarna yapışımı seyredin bir de. Böyle bir gün. Gezginler sürekli dünyayı gezmiyor. Böyle işin arka planında o kadar salak şeyle uğraşıyoruz ki arkadaşlar. İş mi artık? Ne denirse artık. Neyse artık. Hayatım evet güzel. Çoğunluğa göre güzel bir hayat yaşıyorum ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Kendimi de acındırmak istemiyorum. Yaptığım şeyden memnunum da salak salak şeylerle uğraşıyoruz. Yani işin arka planı yalnız olmak ve her işi kendin yapıyor olman çok sıkıcı. Bir zaman sonra evde ne güzel çamaşırları ablam yıkıyordu. Asıyordu, bir de üstüne katlıyordu. Burada her şeyi ben yapıyorum. Olmaz yani böyle. Yemek mesela. Yemeği de mi ben yapacağım yani?
Oo, çok uğraştırıcı şeyler var işte. Neyse. Bir de şöyle bir detay var. Erkek agalarım. Saçlarla ilgili garip bir şekilde çok fazla soru alıyorum. Yani garip dememin sebebi memnunum ama ne bileyim bir insanın saçıyla ünlü olması bir garip hissettiriyor. Nazar değmesin. Öyle söyleyeyim. Diyeceğim şu ki saçıma ne kullandığımı falan soruyorlar genelde insanlar. Ben genelde saçıma işte kullandığım ürünleri falan aşağıya yine bırakırım linkini. Onun dışında saçıma wax sürüyorsam eğer wax'la hiçbir şekilde uyumamaya çalışıyorum. Çok nadirdir yani. Her gün saçlarımı yıkarım. Saç yıkamak aslında çok neyse yararlı zararlı. Ben bunu yapıyorum. Konuşacağım uzayacak konu. <laughs> Bugün çenem düştü yemin ederim. Kullandığım ürünleri aşağıya bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz linkten. Bunun dışında bu kadar. Umarım kelleşmeyiz. Hayattaki en büyük korkum bu. Nazar değmesin. Arkadaşlar tavamızı yıkıyoruz. Yıkadık. E, yanmıyor. Burayı çevirdikten sonra şuradan yine şu hareketi yapman gerekiyormuş. Hepsine veriyor. Neyse. Ha, bunu buraya koyduk. Bu biraz ısınsın. Makarnayı koydum. Üstüne tuzu da ekledim. Küçücük tavaya yarım kilo makarna koydum ama bakalım ne olacak. Neyse taşmasın diye tahta şeyi şöyle bırakalım. Hayırlısı. Bir on dakika sonra görüşürüz artık. Sosumu da ayarlamam lazım ya gerçi. Makarna iyice kaynadı. Yanımda domates, böyle bir sos. Sarımsağı rendeledim. Tuz attım. Birazdan bunun üstüne ekleyeceğim. Bakalım. Umarım kendi yaptığım makarnadan zehirlenmem. Yani biraz fazla hamur. Yani öldürmeyecek şekilde iyi. Karnımı doyurur.